Reis'i ikiye böldüm ama... Ha, evet. Reis şöyle bir çeyreğini aldık. Merhaba arkadaşlar, HardKafein kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün Half Sword oynayacağız. Belki biliyorsunuzdur, Steam'de demosu var. Ama bu demo da değil. Playtest kısmı. Daha böyle normal oyunun biraz daha farklı, direkt düello tarzı. Denemediyseniz kesin deneyin. Bedava. Yani ben de şu an çıkmasını dört gözle bekliyorum. Yani daha çok fizik tabanlı ama bayağı gore bir oyun. Bir dakika genç. Bir dakika. Bir dakika. Ananı s... Lan oğlum. Gördüğünüz gibi anıra anıra geberiyoruz. Tamam lan. Yani bayağı gerçekçi ve gore. Yani gerçekçi dediğim yani bu kesme şey yapma. Fizik öğeleri gerçekçi de. Onun dışında biraz şey kanser yani. Kontrolleri. Zaten oyun eğlencesi oradan geliyor. Dur şu lan, ha bu iyi. Bunu kullanalım. Şimdi karşıya da aynı şey geldi ha. Hadi gel. Bak. Yes. Gel bakalım. Ha? İyi savundu ha kendini bu. Şimdi ha, tamam kol gitti. Genç sen kan kaybede kaybede gidersin. Yılan piç dayanıyor. Şş. Yes. Surat da gitti şu an. Şöyle ve ananı sikeyim. V'ye basınca F P S moduna geçiyor da F P S modu pek mantıklı değil. Anca artık böyle full üstünlük sağladıysanız detayları görmek için eğlenceli. Şş. Tamam artık sen öl ya. Dayı sen öl. Ben de zaten. Oh my god. Mesela böyle detaylara bakabiliyoruz. Eğildik. Abinin yumurtayı patlattık. Pardon, böyle bir fotoğraf modu falan var hani iyice artık. Gor gor fotoğraflar çekmek isterseniz. Bari acısına son verelim. Yani şöyle yapmak kolay değil ya. Ben burada biraz pratiğim var diye ama ben bile tam vuramıyorum. Full mouse'la hareket ettiriyorsunuz burayı. Ve full serbest yani. Mesela aç. Sırtına vurduk yanlışlıkla.
Biraz rahatsız edici oluyor değil mi şu an? Hadi abi. Dayı sen ö- ölmüş olman lazım. Neyse tamam, daha garip görünecek.
Let us parley then rather than perishing.
<laughs> Parçalamayayım arkadaşı. Siz yaparsınız ama isterseniz. Kesin deneyin ya. Eğer yeterli sisteminiz varsa biraz zorluyor. Bir de ha, şeyi falan güzel yapmışlar ama hakikaten kan kaybettiğiniz zaman hareketini, hareket etmek zorlaşıyor. Ya da işte atıyorum silah tuttuğum elim yaralandıysa savurmam daha da zorlaşıyor. Yani bu haliyle bile çok eğlenceli. Bayağı uzun süre oynarsınız. Bak şu an ben yavaştan gidiyorum size anlatayım diye.
Rauch!
Yes. Şah damarına bir de şöyle gelip bir depik atalım. Sen artık öldün reis. Dayı öldün sen. Neyse devam edelim.
Stein the hand, good sire. Let us not blood.
Şimdi.
Hedgeborn!
Oho ha. Tamam. Şakaktan. Tamam, kolay oldu.
Turn and we from this path, ere it be.
Topluya da gireceğim de. Topluda da birazcık çok fazla fizik olduğu için bir tık F P S düşüşü yapıyor. Ha.
Darn!
Hmm. Yes. Tamam.
What gain is there in bloodshed?
Bayağıdır da ölmedim. Kaç tane şey yaptım saymadım ama hadi şuradan sonra sayalım. Gerçi şimdi bu elimdeki silahta da ustayım. Tamam bu bir.
Have mercy on me.
Na, az daha biz şey yapıyorduk ya, teslim oluyorduk.
I believe.
Hadi. Anın der demez öldük. Arkadaş çok güzel soktu çıkardı. Tamam, başka bir silah deneyelim. Bu arada gördüğünüz gibi full zırhlı şu. Yani bu bayağı zorlayıcı. Hani gerçekten zırhtan hiç işlemiyor kılıç vesaire. Bayağı uzun sürüyor. Yani şu zırhın açıklıklarından falan böyle keseceksiniz ki kişi kan kaybından ölecek falan. Yani bu bayağı uzun sürüyor. Neyse dur deneriz. Hani yarı zırhlı falan eğlenceli de. Mesela şu var. Hiçbir şey yok. Dövüşüyorsunuz. Yani eğlenceli ama en iyisi bunlar. Hadi bir de şunu deneyelim.
Evet.
Vilnius.
Dayı bir dur. Ha? Aha bak gitti. Oh shit. Gelme. Aa, adam kola aldı ya. Ben kaçıyorum. <laughs> Çığlık çığlığa gidiyoruz. Neyse dur pes edeyim ya. Şu an yalvarıyorum beni öldürmemesi için. Bu şekilde en azından ana menüye dönmüyorsunuz. Yes. Oha. Şşş. Oh. Oha. Reisin surat morardı bir anda.
Thy bravery is proved. No
Tamam. Tamam. İki.
than this, for violence are not but
Hadi bakalım. Kaç tane öldürmeden devam edebileceğiz. Şşş. Dur. Tamam bu arkadaş da gitti. Okey devam.
I pray.
Ben teslim oluyordum.
Hence unharmed.
üç.
Wanderer.
Oh shit. Lan dur. O. Ne oldu lan? Bir de şöyle bir özellik var. Mesela attım şunu elimden. Reis tuttum çekiyorum. İstediğiniz yerinden tutabiliyorsunuz. Reis'i ikiye böldüm ama ha evet. Reis şöyle bir çeyreğini aldık. Bayağı gor oldu ya. Neyse tamam.
Speaking we of terms, not of swears.
Devam <laughs> edelim. Dörttü sanırım. Gelme.
Leicester.
Hadi. Şş. Tamam dörtte nalları diktik. Reis nereye vurdu bilmiyorum ama direkt öldük.
Yeni bir şey deneyelim. Biraz zırh olsun ya millette. Bu biraz daha zırhlı şeyli ama pek, pek bunların silahlarını beğenmiyorum. Hem kullanımı çok zor hem de hakikaten çok uzaktan vurabiliyorlar. Bak burada göğüs zırh var. Göğüse bir şey yapamıyorsunuz. Kafaya da bir şey olmuyor. Şöyle yapsak. Tamam, bunu, bunu tekrar kullanalım bakalım. Bir de tabii bir zırh varsa biraz daha yavaş oluyor. Sen o mızrakla kardeşim hiçbir şey yapamazsın. Evet. Tam öldü herhalde. Evet.
Seeking we a trow for our people's sake.
Devam. Bu biraz zorlayıcı, evet. Oo. Hemen halletmek <laughs> lazım çünkü öleceğim. Oha. Ne yaptı lan o? Ne oldu? Şuradan bir tutup kaldıralım bakayım.
What gain is there in blood spilt twixt us?
Tamam. Gel. Hop. Bak kafanda, kafasında şey olmasaydı şimdi ölmüştü. Oh shit, tam öldü. Bacak gitti şu an bak. Topal kurt oldu. Bu ayakta zor duruyor. Bence pes et. Bu arada pes edebiliyorlar gerçekten zorlarsanız. Korkutursanız bayağı pes ediyorlar.
Crikey!
Reis kalkma. Yani bacak gitti, ben sana söyleyeyim. Bak bak yan yan geliyor. <laughs> Dayı kalkma kalkma. Kalkma sen. Neyse bak. Sana acıdık. Depik atalım bari de. İyi depik attım da. Ayakta duramıyorsun oğlum. Ayakta duramıyorsun. Hadi kalk. Hiç pes etmiyor ya herif. Hadi kalk da göreyim. Ha? Ha? Şu bacağı alalım ya. Herif ölmedi ama hala kalkmaya çalışıyor.
Hah, bacak gitti. Seni dur, seni şöyle bir şuraya alalım, gel. Gel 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 gel. Hadi kalk. Hadi kalk. Ha? Adam hala yaşıyor lan. Bayılması lazım şimdi. Tamam. <laughs> Bayağı serif olduk şu an ya.
Let reason rule and where rage might reign.
Neyse şu elden sonra topluya gireyim de bari. Hah, bu reisi biz nasıl indireceğiz? Adamda şey var.
Elway.
Barikat var amına koyayım. Dedik ama suratını kestik herifin. Yok tamam, öldü. Bırakayım. Neyse.
Consider, ere the battalion joineth the crosses of border.
Tamam. üçe üç. Evet. otuz F P S'e bir indik anlık. Oo, sırttan girdim. Tamam arkadaş. Ölür şimdi. Hangisi bizden de oğlum? O da yazmıyor ki. Ben öl reis. Tamam, öldü. Bunlar ne yapıyor? Dur hadi yardım edeyim. Bizimkiydi galiba bu ya. Pardon. Bu reisler çok zor ölüyor işte. Adamda kocaman zırh var. Baltaya bak anasını satayım.
Wife. Vilnius.
<laughs> Abi şeye benzedi ya bu. Bir tane karınca yiyen vardı ya, kolları açıp durdurmaya çalışıyordu. Onun gibi oldu. Ananı sikeyim. Abi soktu bize. Güldük eğlendik. Tamam. Bir de tam köylü dövüşü yapalım şöyle. Bak, köylü dövüşü de böyle oluyor. Gel bakalım.
By God's bones!
Eyvah. Yok yok, pes etmeyeceğim. Kalkarım ya. Dur lan, yerdeyim, vurma. Tepik atayım.
Blast!
Ha?
Egard!
Yes, dur bacağından tutacağım. Sürükleyelim biraz. Dur lan, kalkma. Ha, şöyle seni bir döndürelim. Ha? Tut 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 tut. Hadi kalk bakalım. Reis de maşallah.
Dart!
Yakınlaştıralım ya. Ha. Hadi kalk. Bak ölü taklidi yapıyor şimdi. Tamam, bayıldı bu ya.
Let us sheathen our swords in honor, not in...
Şunu deneyelim. Bunu da yerden ne kaparsanız.
Oh, Hibberdigibat!
Aldım. Reis ne yapıyorsun sen?
Way me kindness on the forbearance.
Bak pes etti şu an.
Have mercy.
Da kan kaybından gidecek herhalde.
No! I cry thee mercy.
Coward!
Hadi.
Dart!
Hadi hadi.
Thee mercy.
Blimey! By God's bones!
Lan dur. Hah.
Tackle!
İyi lan, zırh parçası da varmış.
Swipe!
Be not the cause of my death.
Bunu alayım ben de ya. Seni değil lan.
Mercy, good sir.
Blast!
<laughs> Şunları ata şunu atabiliyoruz mu grubun içerisine?
For the love of God, do me no harm, but let me live.
Hamster!
Hala yaşıyor bu.
Have mercy on me.
Crikey!
I scarce believe. I cry thee mercy.
Ya tutamadık ki. Tut şunu. Dur şöyle yapalım.
Egard!
Yürü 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 yürü.
I got my plea, and thy godness
Ha.
Gotchhooks!
Biri gitmiş, dur.
grant me leave to live. For sure, I am of thy mercy.
Bu da yalvarıyor bak. Bu da ölmemiş.
I scarce believe.
Ver abi şimdi ben sizin işinizi bitiririm.
Upon me. I cry thee mercy, love of God. Do me no harm, but let me live. I pray,
Zounds!
Buna bakmayacaksın reis.
let me go hence unharmed.
Hellway!
Mercy, good sir. Way me kindness on the forbearance. Nein! I cry, I got my plea, and thy godness grant me leave to live.
Hadi gel. Uf, kulağının arkasına vurdum aç.
Have mercy on me.
Şu an çınlıyordur kulağı.
I scarce.
Ona vuruyor. Bak şerefsize bak bak. Şimdi eyvah. Yazı çıktı ya pes etti. Ne pes edeceğim oğlum?
Hadi kalk. Lan böyle de görünmüyormuş ki. Bayağı gerçekçi <laughs> yapmışlar.
Be not the cause of my death.
Bak bak yalvarıyor. Ha?
For the love.
Herhalde öldü.
Hands unharmed.
Bak bu hala kalkıyor.
Mercy. Have mercy on me. I scarcely live.
Bacağına yapıştırdık bir tane.
For the love of God. Do me no harm, but let me live. Mercy, good sir. Because of my death.
My bravery is proved.
Tamam. Biz kazandık.
Let not thy hand be heavy upon me.
No need for more proof.
Hadi bir tur daha deneyelim toplu. Ha bıçak var. Eyvah. Eyvah.
Harlot.
Bir tane kesik attı bana. Şu.
Ragamuffin.
Lan.
Vilnius.
Böyle görünmüyor.
Harlot.
Tamam sen öldün. Gel lan. Ah tut tutup bıçaklıyorum şu an. Gel buraya. Lan bu arkamdaymış. Bırak. Tut. Ha ha ha. Şöyle atabiliyoruz mu? Dur bakayım. Bir daha deneyeceğim. Bir. İki. Ya hay. Yere değil be kardeşim. Neyse ama.
Too much hath been lost. Why lost and more?
Son bir tur daha bunu oynayalım da farklı bir şeye geçelim. Gel. Şş.
Coward!
Bu ne lan?
Scoundrel!
Satır var elimizde. <laughs> Oo. Reis sen dua etmeye başla bence. <laughs> Bunlar ne yapıyor lan? Öpüşüyorlar da. Gizli gizli öpüşüyorlardı orada. Of. Reis direnmeye devam ediyor. Bak arkandan geliyor. Ha.
Knauser!
<laughs> Ben de arkadan dipik atacağım. Ha. Tamam. Bak bak. Samimi pozlar veriyorlar. Şş, gelme gelme gelme. Bir şey yapmayacağım. Bu reis burada can çekişiyor. Hadi oğlum kesin birbirinizi hadi.
Wretch!
Şöyle izleyelim bari.
Şş, gelme gelme. Ben size bakacağım. Aha bayıldı biri. Şş, gelme. Evet tamam. El gitti.
Leuster.
Bana gel bak, ben izleyeceğim sadece. Köylüler dövüşü. Of. O reis sen artık yat geber lan, kesilecek yerin kalmadı. Bana gel bak, bana gelme. Ya tamam, bunlar belli, daha halledemeyecekler.
I cry thee mercy.
Tamam. Ana menüye dönelim hemen. Neredeydi? Bunlar da köylü. Çiftçi ya bunlar. Diğeri direkt serseri, hiçbir silah milah yok. Bak adamın elinde çapa var direkt. Şu balta çok iyi. Şu baltayla girişelim. Bak reiste de ne bu? Neydi bunun ismi? Bu var ya. Ya bu da çok kötü işte. Bu girdi mi ölüyorsun zaten. Bir de yaklaştırmıyor sapladım buna. Şey gibi ya, bu şeye benziyor. Bunun ismi ne? Spagetti falan karıştırırken bunu kullanıyoruz.
Varlet.
Anana. Oha, adam defik attı. Eyvah. Şu an nalları diktik. Hay en. <laughs> Harekete bak. Lan dur kalk. Eyvah. Eyvah. Dur şöyle. Kalk abi. Kalk abi. Şu an ölü taklidi yapıyorum. Ama yemedi sanırım. Ben şöyle bir yalvarayım.
Mercy, good sire.
Bak geri çekildi. Helal.
Let not thee hunt.
Pes edince bıraktı bizi. Ay nasıl öldün ya? Eee.
Let cooler heads prevail on this day.
Çapalı geliyor.
Oo, ananın. Bizim kafa yarıldı şu an. Tamam ben artık. Bak, e- e- eli kolu da savururken şu an gidiyor. Düzgün savuramıyor. Ananın seni var ya. Reis şey. <laughs> Tarla sürme ustası herhalde. Kullana kullana elindeki silahı kullanmayı öğrenmiş. Bak bak elinde tutamıyor karakter benim şu an. Kafayı yedi. Bir tık şey yumurtayı çatlattılar benim. Tamam buradan alırsak iyi. Göl mü? Savuramıyorum ki. Baksana. Yalpalıyor eli. Ayağına bir tane geçirdik de. Tamam öyle. Şansım. Şu an çok şanslıyım sadece. Reis fırsatın varken bitirmen lazımdı. Dur lan kalkma. Oha. Lan ben... Eyvah. Lan herif iyi döndü ha. Hayır. Tamam benim salaklığım. Tamam benim salaklığım. Ölme oğlum. Benimki de savuramıyor ya. Ne yapacağız? Oha. Nasıl bir hareket yaptım lan öyle? De bacağına denk getiriyor. Oğlum oraya değil, oraya değil. Ha. Of.
Might we not finden a path of peace?
Hadi.
Crikey! We seek no quarrel with thee, nigh the kin.
Tamam. Tamam bu. Okey okey. Çok uzadı. Böyle ben daha oynarım yani. Oyunun ismi HalfSword arkadaşlar. Demosu şu an mevcut. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. İndirdikten sonra biraz oynayın. Belki ondan sonra mı açılıyordu yoksa internet şeyde direkt sayfasında vardı galiba. Playtest'e katılın. Playtest bu oyun. Ayrı bir oyun indiriyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Diğeri biraz daha farklı. Bir de bu daha gelişmiş sanırım. Kısacası böyleydi arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.